Peki önümüzdeki hafta için özellikle söylemek istediğin, dikkat çekmek istediğin bir konu var mı? Varsa onu alayım, yoksa bir şekilde bu borsa tarafını, bu defteri kapatalım.
Valla şu anda elli günlük hareketli, dolar bazında elli günlük hareketli ortalama kritik bugün. Tam oradayız. Yani şu anda, bu arada bugün de söyleyeyim, bugün bugün neresi, saat kaç, onu atladık gene. on üç Ocak, on üç Ocak iki bin yirmi üç, şu anda sohbete başladığımızda on iki kırk beşti.
Cuma günü.
Şu anda on üç on beş saatlerinde. Demek ki yarım saat konuşmuşum, ben susayım artık.
Evet.
Çok uzatmışız. Ama e, önümüzdeki haftadan çok bu haftanın kapanışı önemli. Hatta bu haftanın kapanışı birkaç yerde önemli. Sadece burada değil, istersen diğerlerine de piyasa konuştuğumuz için geçelim. Altın tarafında e, önemli bir hareket oldu ki gümüş desteklemedi bu sefer.
Tamam.
Ya da altın gümüşten daha hızlı gitti. Artı daha da önemli bir teknik analiz desteği, şey, ne diyeyim? Tabii altına bir teknik analiz desteği geldi ama e, gümüş bununla aynı şeyde hareket etmedi. Daha önceden yapmıştı hareketini. E, bu da elli günlük hareketli ortalamanın iki yüz günlük hareketli ortalamayı yukarı kırması demek. Yükselişin e, devam etmesi açısından. Gümüş bunu daha önceden yapmıştı. Yıl geçti, geçtiğimiz yıl yirmi iki Aralık'ta yapmıştı. Altın bunu bu hafta yaptı. Yani ilk defa bin sekiz yüz doksan beş orada kritik seviye. bin sekiz yüz doksan beşin üzerindeyiz şu anda. bin dokuz yüz beşlerdeyiz. bin dokuz yüz dört, bin dokuz yüz beşlerdeyiz. Eğer bin sekiz yüz doksan beşin üzerinde altın kapatacak olursa bu senenin daha yükseklerine gitme, bin dokuz yüz yetmiş benim oradaki bu seneki hedefimdi, ilk hedefim. Oralara kadar devam edecek bir altın yükselişi görebiliriz. Gümüş biraz geriden gelecek. Gümüş içinde yirmi dört yirmi dört. Bahsetmiştik onu daha önceden akıllarda kalması için. O seviye aşılmadan böyle çok gidecek bir gümüş görünmüyor ama ondan sonra yirmi beş yirmi beş var gümüşte. yirmi dört yirmi dört, yirmi beş yirmi beş, yirmi altı yirmi altı, yirmi dokuz yirmi dokuz var gümüşte. Öyle üç tane seviye var kritik. Ee, ama bu sene altın sanıyorum gümüşten biraz daha fazla gidecek ki benim A G U paritesi de onu söylüyor. Yani altın gümüş oranı da onu söylüyor.
Güzel.
Altın bir çıt daha şanslı gibi görünüyor.
Peki o zaman hemen istersen bir euro tarafına, euro paritesi, yani euro nasıl seyredecek? Bizim bütün ihracatçılarımızı da ilgilendiriyor. yirminin üzerine çıktık Türk lirası olarak ama hem parite tarafından hem de Türk lirasıyla e, bağlantılı bakarsan ne görüyorsun?
Ya Türk Lirası tarafında Merkez Bankası e, patron ne derse o olacak. Yani onun için şu anda Türk Lirası tarafında çok fazla bir hareket seçime kadar beklemiyorum. Yani ya da olmaması için bütün gayretler gösterilecektir. Ona göre e, davranmakta veya buna göre pozisyon almakta fayda var diye düşünüyorum. İhracatçılar açısından söylüyorum.
E, parite tarafı benim için daha kritik. O da neden dersen, hani bu sene daha Euro'yu biraz daha şanslı görüyoruz derken, görüyorum derken Fed'den dün gelen mesaj bence, daha doğrusu Fed'den değil, Amerika'dan gelen enflasyon verisi beklentilere paralel geldi. Ee, ve yirmi beş baz puanlık bir artışla yola devam edecek Fed düşüncesi hakim olmaya başladı. Bu e, zaten borsa tarafını, Amerikan borsalarını da yukarı çektiği gibi altının bile yukarı gitmesindeki önemli sebeplerden bir tanesi buydu. E, yirmi beş baz puanlık bir artış olacak olursa veya yirmi beşerlik üç tane diyelim e, olursa e, piyasalar pozitif, daha pozitif bakacaklar, özellikle hisse senetleri tarafı. Fakat Euro tarafında e, iki tane ilginç gelişme, bence önemli bir gelişme bunlar. E, birisi e, gene Fed yavaşladığı sırada e, Avrupa Merkez Bankası daha yüksek faiz arttırmaya devam edecek. O yüzden Euro faiz avantajını veya eskiye oranla olan dezavantajı azalacağı için Euro tarafındaki hareket biraz daha yukarıya gidecek. Hatta e, bir sıfır dokuz ilk hamle burada göreceğiz bunu çok büyük ihtimalle bugün. O yüzden üç yerde teknik analiz olarak üç yerde kritik seviyeler var. O bir sıfır dokuz sıfır beş Euro'da görürüz büyük ihtimalle bugün diye düşünüyorum. E, bin sekiz yüz doksan beş altında aşağı kırılması e, ihtimali, eğer aşağı, aşağı inersek o bin dokuz yüz yetmişe gidecek hareket biraz daha gecikecektir. Bizim borsada da e, şu anda elli günlük hareketli ortalama dolar bazında iki altmış dokuzlardaydı galiba. Hemen bir bakalım, bunu da söyleyeyim. E, bugün için o iki, evet iki altmış dokuzda, yani dolar bazındaki seviye. Şimdi Euro'da ikinci bir şey var. Biri e, faiz artışları devam edecek, daha fazla artacak dolara göre beklentisi var. İkincisi de Avrupa'da gaz fiyatları iki bin yirmi bir seviyelerine, daha savaş öncesi seviyelere indi. Yani iyi bir stok var, kış yumuşak geçiyor. Bu talebin, yani enflasyon, talep yönlü enflasyonu e, engelleyecek bir şey olmuyor şu aşamada. O yüzden de veya en azından e, bireylerin enerji maliyetleri, evet geçtiğimiz e, sonbaharda veya geçtiğimiz yılın son çeyreğindeki yüksek maliyetler nedeniyle şu anda o maliyetler tüketicilere yansıtılıyor ve onlar şu anda yüksek ödüyor olabilirler ama önümüzdeki dönemde onların maliyetleri de kademeli olarak aşağı inecektir. Hal böyle olunca iş talep enflasyonu tarafına dönüyor ve Avrupa Merkez Bankası'nın biraz daha enflasyonu kontrol etmek için faizleri arttırmaya devam etmesi veya belki Fed'den daha uzun süre bir artış e, sezonu geçe yaşaması gerekiyor. Bunların her ikisi de Euro'yu destekler nitelikte. Oradan sonra da bir on iki otuzlara, bir on iki yirmi beşlere kadar bir sıfır dokuz açılırsa Euro'nun yükselme ihtimali görünüyor. Bu da Türkiye'de hakikaten ihracatçıların en azından parite tarafından geçen yıl yediği dayakların bir kısmının intikamını alacakları gün gelecek diye düşünüyorum.